Sırt çantasını yere bıraktığında saat sabahın onuydu. Kamp ateşi çoktan sönmüş, papağanı Zuzu'ysa şakımaya başlamıştı bile. "Bugün kesinlikle başımıza bir şey gelecek," dedi Zuzu gökyüzüne gözlerini dikerek. "Seninle her gün bir şey geliyor zaten," diye güldü Lara. "Geçen gün çadırın fermuarını yedin, hatırlıyor musun?" Zuzu'nun tüyleri kabardı. O teknolojiye karşı bir protestoydu. Lara Karadeniz yaylalarında yalnız başına kamp yapmayı seviyordu ama Zuzu'nun varlığı yalnızlığını unutturuyordu. Yürüyüşe çıktıklarında ormanın derinliklerinde daha önce hiç görmediği bir mağarayla karşılaştılar. Girişinde yosun tutmuş taşlar ve tuhaf semboller vardı. Zuzu hemen havalandı. "Benim radarım bir gariplik algılıyor. Burada ya eski uygarlıkların sakladığı bir hazine var ya da başka bir evrene açılan bir kapı." "Şaka yapmayı bırak da şu mağaraya bakalım," dedi Lara el fenerini yaktı. Mağaraya girdikleri an yer sarsıldı. Duvarlardan mavi ışıklar süzülmeye başladı. Tam geri dönmeyi düşündüklerinde mağaranın ortasında bir portala benzeyen enerji halkası belirdi. Zuzu'nun gözleri parladı. "Bunun adı macera ya da tesadüfen uzay zamanı bükmüş olabiliriz, emin değilim." Lara gözlerini kıstı. "Zuzu, içine atlamadan önce bir plan yapmalıyız." Çok geç. Zuzu portala doğru dalış yaptı. "Zu, Zu!" Lara gözlerini devirdi. Bir iç çekti ve ardından o da portala atladı.